MOTORKS ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Formula 1 araçlarını anlatacağım. Formula 1 aracı tek kişilik, açık kokpitli, açık tekerlekli, önünde ve arkasında birer kanat bulunan bir yarış aracıdır. Araçların uyması gereken koşullar şampiyona türüne göre farklılık göstermektedir. Kurallarına göre takımlar araçlarının tasarım ve üretim süreçleri dışındaki işlemlerini kendi gerçekleştirmek zorundadır. ERS. Motorun güç ünitesinde yer alan hem egzozdan hem de frenlerden çıkan ısı enerjisini kullanıp dönüştürerek güç ünitesinin genel olarak verimliliğini ciddi ölçüde artıran enerji geri dönüşüm sistemi ERS bulunuyor. ERS, Formula 1 araçlarının motorlarından çıkan sıcaklık enerjisini dönüştürüp araçların hızlanmasını sağlar. Sınırsız bir güç olmadığı için pilotlar bu gücü verimli kullanmalıdır. O sebeple bu gücü kullanma yüzdelerini ayarlayabilirler. DRS, Drag Reduction System ya da Türkçesiyle sürtünme azaltıcı sistem, aracın arka kanadındaki parçanın açılarak yere baskı kuvvetinin azaltılmasını amaçlar. Daha etkili bir hızlanma sağlamayı hedefleyen bu sistem özellikle geçişlerde epey işe yarar. Sıralama turları sırasında yarış boyunca, yarış gününde ise belirlenen yerlerde kullanılan DRS sistemi geçişleri artırıp Formula 1 yarışlarını daha eğlenceli hale getirmeyi hedefler. Bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada da çok eğleniyoruz ve videolar hakkında bazen önden bilgiler alabiliyorsunuz. Aşağıda linki var, açıklamada linki var, yorumlarda linki var, kanalın hakkında bölümünde linki var ve koyabilirsem şu anda kartlardan da ulaşabilirsiniz. Devam edelim. Arkadaki çıkan kıvılcımlar. Herhangi bir amacı yoktur. Üreticiler tarafından mükemmelleştirilmiş koruma patentlerinin sürtünmesi ile üretilir ve gece yarışları sırasında muhteşem bir manzara yaratır. Fiyatı. Bildiğiniz üzere Formula 1 araçları satılmıyor, satın alınamıyor. Sadece son teknolojilerde üretiliyor. Durum böyle olunca da araçların tam olarak ne kadara mal olacağını bilemiyoruz. Fakat yapılan tahminlere göre temel bir Formula 1 aracı en az 7 milyon dolara mal oluyor. Bu tahmini rakam ise çeşitli donanımları içermiyor. Formula 1 araçlarının maliyeti ise her yıl değişen tasarım kurallarına göre farklılık gösteriyor. Ek bilgiler. Formula 1 araçlarının dünyanın en hızlı araçlarından olduğunu ve amaçlarının aslında en kısa sürede hızlanmak olduğunu biliyoruz. Fakat yavaşlama konusunda da çığır açan Formula 1 araçları 0'dan 100'e ve 100'den 0'a 4 saniye içerisinde ulaşabiliyor. Birçok Formula 1 pistinin zorlayıcı virajlarını da düşününce bazen yavaşlamak hızlanmaktan daha önemli olabiliyor. Bundan birkaç sene önce imkansız olarak görünen fren diski teknolojileri artık Formula 1 araçlarında yaygın olarak kullanılıyor. Formula 1 araçları pistte birkaç tur attıktan sonra fren diskleri 1000 santigrat dereceye ulaşabiliyor. Bu yanardağlardan çıkan erimiş lavların ısısına eşdeğer olarak belirtiliyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.